Merhaba, ismim Ufuk Onur Karagöz. iki bin on üç yılında lisans eğitimimi Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümünde bölüm birincisi olarak tamamladım. Hemen akabinde iki bin on yedi yılında Gaziantep Üniversitesi ile ortak programda yer alan yüksek lisans eğitimimi bitirdim. Lisans eğitimimi tamamladıktan hemen sonra Kipaş ailesine katılma imkanı buldum. iki bin on üç yılından itibaren ilk iş yerim ve ilk göz ağrım olan denim işletmeleri İstar bölümünde görev yapmaktayım. iki bin on iki iki bin on üç yılı ilkbahar son dönemime bölüm başkanlığı tarafından bölüm birincisi olarak girileceğim tebliğ edilmişti ve hemen ertesi gün bölüm başkanlığına davet edildim. Bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı ve burada tebrik edileceğimi zannederken Kipaş Holding'de iş fırsatı, iş görüşmesi imkanı olduğu tebliğ edildi. Tabii o zamanlar böyle büyük bir kurumsal şirketin içerisinde yer almak çok zordu ve bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı. Hiç vakit kaybetmeden iş görüşmesi için başvurdum. O zamanlar şimdiki genel müdürümüz Sayın Mustafa Güleken Bey ile tanışma ve mülakat edilme imkanı buldum. Ve mülakata kabul edildim. Hemen ardından da işe kabul edildim. Bana bambaşka bir hayatın kapısını aradılar. Şimdiki gelişmemde ve bilgi sahibi olmamda çok büyük emekleri oldu ve olmaya da devam etmektedir. Bu konuda kendisine ne kadar teşekkür etsem az kalır. Kipaş denim işletmelerinde çözgü hazırlık olarak adlandırdığımız halat sarma, halat açma, haşıl işletmelerin bulunduğu istar bölümünde şef pozisyonunda görev yapmaktayım. Buradaki asıl amacım üretim kalitesini maksimum seviyede tutarak az fire ve telef imkanlarıyla daha fazla çözgü çekme ve kaliteli bir sunum hazırlamak olarak hedeflerimin arasına koyabilirim. Öncelikle Kipaş başka yerde asla tecrübe edemeyeceğim bir iş hayatını sundu. Burada sadece işin kendisiyle kalmayıp kişisel ve mental gelişimimde doğrudan katkı sağlayacak bir iş ortamı kapılarını açtı. İş hayatına ilk adım attığımda toy ve tecrübesiz bir mühendis iken geçen bu on yıl süre zarfında gerek insan ilişkileri gerekse iş hayatı ve yöneticilik kavramlarında inanılmaz katkıları olmuştur. Bugünkü durumumda sadece Kipaş içiyle sınırlı kalmayıp tekstil dünyasında farklı alanlarda kendini ispatlamış insanlarla tanışma ve bu insanların bulunduğu topluluklarda yer alma fırsatı buldum.
Kipaş'ta çalışma hayatı unutamadığım bir hatıramdan bahsetmek gerekirse terfi aldığım günü söyleyebilirim. Terfi aldığım gün işe başladığım gündü. Benim için sıradan bir gün olarak başlamıştı. Denim iki yeni kurulmuştu ve yapılacak çok iş vardı. Böyle tatlı bir telaşın ve koşturmanın, yoğun çalışmanın arasında ve hiç beklemediğim bir zamanda birim müdürümüz beni yanına davet etti. Ve yönetim olarak karar verdikleri bu vazife atanmadan önce benim hakkımda söylediği, bu işi yapabilirsin, başaracaksın, sana inanıyoruz sözleriyle tebliğ etmişti. Bu benim için çok büyük bir mutluluk kaynağıydı. Unutamadığım en özel anlardan birisi olarak bunu ifade edebilirim. Yeni mühendis adaylarına ve kariyer sahibi olmak isteyen kişilere tavsiyem şu şekilde olur. Kipaş Holding kurumsal bir şirket ve içeride kendilerinin kişisel ve mental açıdan çok fazla geliştirebilecekleri bir alanları var. Gelecekle ilgili düşünceleri ve yönetimlerini buna uygun olarak e, ifade etmeleri ve hedeflerini bu doğrultuda düzenlemelerini gerektirdiğini söyleyebilirim.